Merhabalar değerli hocalarım. Bugün sizlerle cenaze namazı nasıl kılınır adlı konumuzu inşallah fıkıh konumuzu işlemeye çalışacağız. Ama onun öncesinde, yani cenaze namazının kılınmadan öncesinde cenazemizin hazır hale getirilmesi gerekiyor ve cenaze nasıl yıkanır, nasıl kefenlenir ilk önce bunlardan bahsetmemiz gerekiyor. Cenazemizi yıkayan kişilere gassal denildiğini unutmayalım lütfen. Cenaze yıkama işlemini gasilhanelerde gerçekleşir ve gassallar bu sorumluluğu üstlenirler. Değerli hocalarım, erkek cenazeyi erkek, kadın cenazeyi kadın yıkar ve küçük yaştaki kız çocuğu ise onu bir erkek yıkayabilir ya da küçük yaştaki bir erkek çocuğu ise bunu da bir kadın yıkayabilir. Bunda herhangi bir sakınca yoktur değerli hocalarım. Eğer ki ben su bulamıyorsam, cenazemi yıkayacak kadar bir su elimde yoksa o zaman ben cenazeme teyemmüm verebilirim. Ama benim suyum var, cenazemi yeteri şekilde yıkayabilecek elimde imkanlarım var. Bu durumda ise yapacağım şey şudur değerli hocalarım. Cenazemi aynen görselimizde gördüğümüz gibi yüksekçe bir yere koyarız. Ağzına ve burnuna cenazemizin su vermeden değerli hocalarım ilk önce normal bir abdest aldırırız. Daha sonrasında ise üzerine bir su dökeriz. Hatta halk arasında şöyle derler, bebek suyu gibi olmalı. Yani ne çok sıcak ne çok soğuk olmalı. Orta halli ılık bir su ile, sabunlu ılık su ile cenazemizi güzelce yıkarız değerli hocalarım. Daha sonra sol yanına çevirerekten sağ tarafını yıkarız. Sol tarafına çevirerekten sağ tarafını yıkıyoruz. Sağa çevirerekten de sol tarafını yıkama işlemlerini gerçekleştiriyoruz. Daha sonra cenazemizi oturur duruma getiriyoruz değerli hocalarım. Hafifçe karnına bastırıyoruz. Eğer herhangi bir necaset çıkma durumu olduğu zaman da onu suyla gideriyoruz. Tekrardan da abdest aldırmamıza gerek yoktur cenazemize. Eğer ki bizim cenazemiz dağınık bir şekilde ise, şişmişse, dokunmamız ona mümkün değilse değerli hocalarım, üzerine sadece ve sadece su dökmekle bizler yetinmiş oluyoruz. Değerli hocalarım, bazen mesela halk arasında eğer ki mesela saçı uzunsa, tırnağı uzunsa, bunları işte bıyığı uzunsa bunları kesme gibi bir takım işlemlere yelteniyorlar. Ama değerli hocalarım kesinlikle ölünün saçıdır, sakalıdır, bunlar taranmaz, tırnakları, saçları, bıyıkları kesilmez, başına sarık sarılmaz. Kesinlikle bu tarz bir uygulamalara girilmemesi gerekmektedir. Değerli hocalarım, şimdi cenazemizi yıkama işlemini gerçekleştirdik ve kefenleme aşamasına geldik. Kefenleme aşamasına geçmeden önce bizim 3 çeşit kefenimizin olduğunu bilmemiz gerekiyor ve bunlardan birincisi sünnet olan kefendir ve şu an Türkiye'de en çok bizlerin uygulamış olduğu kefen tarzı budur. Sünnet olan kefene göre bizler cenazemizi kefenleriz. Erkekler için değerli hocalarım bu üç parçadan oluşur. Gömlek, izar ve lifafe şeklindedir. Bayanlar ise bunlara iki parça eklenir ve beş parça olur. Yani bayanların kefeninde gömlek, izar, lifafe, başörtüsü ve göğüs üzerine örtülen bir örtü, bir bez bulunmaktadır.
Kefeni kifaye dediğimiz yeterli düzeydeki olan kefendir. Yani elimizde çok fazla bir kefen yoksa, onu az oranda kullanmamız gerekiyorsa kafi derecedeki, yetinecek derecedeki kefeni kullanmamız gerekir. Erkekler için bu iki parçadır. İzar ve lifafeden oluşur. Kadınlar için ise değerli hocalarım bu izar ve lifafenin üzerine başörtüsü de ilave edilerekten üç parçadır. Ama benim elimde hiçbir şey yok. Yani cenazemi kefenleyecek kadar bile elimde örtüm yok ya da çok az bir kefen ulaştı elime, kefen geçti. Bu durumda ise kefeni zarurete tabi olunur değerli hocalarım. Erkek ve kadın için de elimizde her ne varsa yeterli derecede üstünü kapatabilecek kadar, kapatacağımız kadar kapatırız. Özellikle mahrem yerlerini örtmeye özen gösteririz değerli hocalarım. Kefen bu şekilde üç çeşit. Şimdi gelelim erkeğin kefenlenmesine. Kefenin kısımlarını öğrendik. Yani bizler Türkiye'de şu an sünnet olan kefeni uyguluyoruz. Yani erkekler için 3 parça olan, kadınlar için 5 parça olan kefeni uyguluyoruz. Ve ben de size bunu elimden geldiği kadarıyla göstermeye çalışacağım. Değerli hocalarım, erkeğin kefenlenmesinde sünnet olan kefende gamis, izar ve lifafe olmak üzere 3 parça kefen bulunmaktadır. Değerli hocalarım, en aşağıya, en alta lifafe dediğimiz ve cenazeyi baştan ayağa kadar saran bir bez bulunur ve bu bezin en üste gelmesi için en alta sereriz biz bunu. Daha sonra lifafenin üzerine ikinci sırada izarımızı sereriz. İzar ise cenazeyi baştan ayağa kadar örten kumaşa verilen isimdir. Daha sonra cenazemize değerli hocalarım kamis dediğimiz gömleği giydiririz. Bu şöyledir. Uzunca bir kefenin değerli hocalarım şu baş kısmından hafifçe kesilir. Daha sonrasında cenazeye bu şekilde giydirilir ve cenaze İzarın üzerine, yani en altta lifafe vardı, onun üzerinde izar var. Daha sonra kamis giydirilmiş cenazemiz bunun üzerine konulur. Ve değerli hocalarım ondan sonra lifafe de izar da önce sol taraftan başlanmak üzere katlanır. Yani solunu katlarız, daha sonra sağ tarafından katlarız. Lifafenin de solunu katlarız, daha sonra sağ tarafından katlama işlemini gerçekleştiririz. Katlama işlemi bittikten sonra değerli hocalarım cenazemiz baş kısmından, yani şu kısımdan bezler böyle şeker paketi gibi birazcık daha böyle katlanır ve aşağı baş kısmından aynı şekilde katlanır ve bağlanır. Bir de cenazemizin bu şuradan bel kısmından hani açılmasın, herhangi bir şekilde üstü görünmesin diyerekten bir bağlama işlemi gerçekleşir. Erkeğin kefenlenmesi bu şekildedir. Bayanın kefenlenmesine geldiğimiz zaman ise bayanda biliyorsunuz sünnet olan kefen 5 taneydi. Yani lifafe, izar ve gömleğin üzerine başörtüsü ve göğüs örtüsüne bizler ne yapıyorduk? Dahil etmiş oluyorduk. Yine aynı şekilde değerli hocalarım en aşağıya lifafe dediğimiz yani baştan ayağa kadar bütün bedeni saracak bezimizi sereriz. Daha sonra izarı sereriz. Ondan birazcık daha küçük bir parçadır. Sonrasında değerli hocalarım gömlek giydirmemiz gerekiyor cenazemize. Gömleğini giydiririz. Daha sonrasında kadının başörtüsü vardır. Baştan böyle beline kadar gelecek şekilde bir başörtüsü örteriz kadına. Daha sonrasında değerli hocalarım izar sarılır. Yine aynı şekilde soldan ve sağdan olmak üzere İzar sarıldıktan sonra kadına göğsünü örtecek şekilde bir göğüs örtüsü geçirilir. Daha sonrasında değerli hocalarım lifafesi katlanır. Yine aynı şekilde soldan ve sağdan olmak üzere lifafe katlama işlemi gerçekleşir. Aynen erkek cenazede olduğu gibi kefenlendikten sonra şuradaki baş kısmından bağlanır, ayak kısmından bağlanır ve aynı şekilde değerli hocalarım bel kısmından bağlanır ki biz bunu da cenaze açılmasın diyerekten değerli hocalarım biz bunları ne yapmış oluyoruz? Yapmış oluyoruz, yerine getirmiş oluyoruz. Peki hocam, ben cenaze namazını kılacağım. Cenaze namazı bizim için farz-ı kifayedir değerli hocalarım. Yani bir takım Müslümanların yapmasıyla diğerlerinin üzerinde mükellefiyeti düşüren bir durumdur. Aslında bizler cenaze namazı kıldığımız zaman ölüye bir dua okuyoruz değerli hocalarım. Onun için son vazifemizi yerine getirmiş oluyoruz ve onun Allah katında affedilmesini Rabbimizden niyaz ediyoruz. Peki değerli hocalarım, kimlerin cenaze namazı kılınır? Bunun üzerinde birazcık duralım. Ölünün Müslüman olması gerekir ki ben onun cenaze namazını kılabileyim. Temiz olması gerekir. Yani biraz önceki yapmış olduğumuz cenazeye abdest aldırma işlemlerinin yapılması gerekir ve onun bir kefene sarılması gerekir. Cemaatin önünde yüksek bir yerde hazır bulunması gerekir değerli hocalarım. Eğer ki bizim cenazemizin tamamı veya bedeninin yarıdan fazlası yahut da başı ile beraber en az yarısının bulunması gerekir ki ben onun cenaze namazını kılabileyim. Cenaze namazını kılacak kişinin özürlü değilse ayakta durması gerekir. Yani özellikle imamın ayakta durması gerekir. Cenazenin sabit bir yerde, yani biz şu an ona musalla taşı adını vermiş oluyoruz, durması gerekiyor. Omuzda veya hayvan üzerinde cenazenin bulunmaması gerekiyor. Yani sabit bir yerde durması gerekiyor. Oynar bir durumda olmaması gerekiyor. Değerli hocalarım, canlı olarak doğan veya vücudunun ekserisi canlı olarak çıkan bir çocuk aynı şekilde yıkanır ve cenaze namazı da onun kılınabilir. Organlarının yaratılışı tam olan veya bazı organları belli olan düşükler de yıkanır. Düşük yapmış bebekler de çocuklar da yıkanır ve bir beze sarılarak defnedilir. Bunların cenaze namazının kılınmasına gerek yoktur. Hiçbir organı belli olmayan bir düşük ise yıkanmaz ve üzerine de namaz kılınmaz değerli hocalarım. Cenaze namazının rükunlarına baktığımız zaman 4 tekbirden oluşur ve bir kıyamdan meydana gelir. Selam vermek vaciptir değerli hocalarım cenaze namazında ve ruku ve secdenin olmadığını bizlerin bilmesi gerekir. Cenaze namazının sünnetlerine baktığımız zaman ise namazı kıldıracak imamın ölünün göğüs hizasında durması gerekiyor değerli hocalarım. Birinci tekbirden sonra Sübhaneke, ikinci tekbirden sonra salli barik dualarının ve üçüncü tekbirden sonra da değerli hocalarım duanın okunması gerekmektedir. Şimdi gelelim cenaze namazı nasıl kılınır, ne şekilde kılınır? Değerli hocalarım, Cenazemizi musalla taşı dediğimiz yüksekçe bir yere koyduk. Biraz önceki anlattığımız gibi cenazemizi yıkadık, abdestini aldırdık, kefenlemesini yaptık. Herhangi bir zaruret durumu yok. Yüksekçe bir yere koyduk. Yani musalla taşının üzerine koyduk. İmam Efendimiz ayakta, cenaze onun göğsüne gelecek şekilde ayarlanmış durumda. Cemaatimiz de arkada hazır. Yani farz-ı kifaye olan namazı artık bizim kılmamız için hiçbir engel durumu söz konusu değildir. Peki ben ne yapacağım değerli hocalarım? İmam Efendimiz niyet edecek burada. Niyet ettikten sonra Allahu Ekber deyip birinci tekbirini alacak ve birinci tekbirden sonra Sübhaneke duasını okuyacak. Daha sonra İkinci tekbirini alacak, Allahu Ekber deyip salli ve barik dualarını okuyacak. Daha sonra değerli hocalarım üçüncü tekbirini alacak, Allahu Ekber deyip cenaze duasını okuyacak. Daha sonrasında tekrar dördüncü tekbir Allahu Ekber deyip tekrar ne yapılacak değerli hocalarım? Selam vererekten namaz tamamlanacak. Burada özellikle dikkat etmemiz gereken mevzu şu. Ola ki biz cenaze namazına geç kaldık. Yani yetişemedik. Ben imama eğer değerli hocalarım birinci tekbirde yetişemediysem, mesela ben İmam Efendi birinci tekbiri almış, Sübhaneke duasını okuyorlar, ben yetişemedim. Tam o Sübhaneke duası okunurken ben oraya geldim. Bu durumda ne yapmam lazım? Değerli hocalarım ikinci tekbirin alınmasını beklemem lazım. İmam ikinci tekbiri alırken ben de onunla beraber tekbirimi alırım ve Allahu Ekber deyip namaza dahil olmuş olurum. Ve namazın bittikten sonra yetişemediğim o bir tekbiri de alır yerine iade ederim. Bu durum birinci tekbire yetişemeyen için de ikinci tekbire, üçüncü tekbire ve dördüncü tekbire yetişemeyenler için de geçerlidir değerli hocalarım. Yetiştiği yerden itibaren imama uyar ve daha sonrasında o alamadığı, tamamlayamadığı tekbirleri yerine getirmiş olur. Ve böylelikle de bizler artık cenazemizin defin işlemi aşamasına geçilmiş olur. Yani bizler cenazemize son görevlerimizi yapmış bulunuyoruz. Namazını kıldık, duasını ettik. Artık onu kabrine yerleştirmek gerekiyor değerli hocalarım. Ve bu şekilde bizlerin cenaze namazı da tamamlanmış olur. Umarım faydalı bir video olmuştur. Umarım istifade edebileceğiniz bir video olmuştur. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum değerli hocalarım.